iki bin yirmi altı yılı Türkiye ekonomisi için fırtınanın dinip güneşin açacağı bir yıl olmaya aday görünüyor. Peki bu yeni şafak sökerken portföyünüzü adeta bir roket gibi fırlatacak o hisseler hangileri olabilir? İşte bugün en büyük kurumların strateji raporlarından damıttığımız, iki bin yirmi altıda kar patlaması yapması beklenen o on hisseyi ve bu beklentinin arkasındaki sırları tek tek masaya yatırıyoruz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. Bu soru bence önümüzdeki iki yılın en kritik sorusu. Çünkü doğru zamanda doğru pozisyonu alanlar için gerçekten tarihi bir fırsat kapıda olabilir. Bu analizin sonunda kendi yatırım haritanızı çizerken önünüzdeki resmin çok daha net olacağına eminim. Yalnızca bir saniyenizi alacak bu basit hareket bizim daha fazla ve daha nitelikli analizler üretmemiz için en büyük motivasyon kaynağımız. Şimdiden o samimi desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Peki iki bin yirmi altıyı bu kadar özel kılan şey ne? Her şey ekonomide beklenen o büyük normalleşme hikayesine dayanıyor. Gelin bu yeni dönemin temel taşları nelermiş bir bakalım. Ekranda gördüğünüz bu üç hedef var ya, işte bunlar adeta şirketler için esecek bir lodos rüzgarı gibi. Enflasyonun yüzde yirmili seviyelere inmesi maliyet baskısını azaltırken, politika faizinin yüzde otuzun altına gerilemesi yatırımları canlandıracak. Ve belki de en önemlisi Türkiye'nin risk priminin yani C D S'in iki yüzün altına düşmesi bekleniyor. Peki bu C D S primi tam olarak ne anlama geliyor? Aynen öyle. C D S primi ne kadar düşükse yabancı yatırımcı Türkiye'ye o kadar çok güvenir ve şirketlerimize o kadar ucuza borç verir. Bu durum milyarlarca liralık borcu olan devler için inanılmaz bir maliyet avantajı ve dolayısıyla net kar artışı demek. İşte bu olumlu rüzgarı arkasına alarak yelkenlerini en hızlı doldurması beklenen on şirkete geldik. Unutmayın, bu liste en büyük aracı kurumların iki bin yirmi altı strateji raporlarının bir özeti. Bir nevi konsensüsü niteliğinde. Listede bankalardan holdinglere, perakendeden ulaştırmaya kadar ekonominin devlerini görüyoruz. Mesela Akbank ve Garanti gibi bankalar düşen faizlerden doğrudan da en hızlı şekilde faydalanacak. Listenin bir diğer ucunda ise Türk Hava Yolları var. O da özellikle düşen C D S primi sayesinde o devasa uçak alım maliyetlerini çok daha aşağıya çekecek. Gördüğünüz gibi her birinin kendine özgü güçlü bir hikayesi var. Bu dağılım aslında bize çok şey anlatıyor. Bakın, listenin ağırlığı bankacılık, holding ve ulaştırma gibi faiz ve ülke risk primindeki düşüşlere en duyarlı, en hassas sektörlerde toplanmış. Bu kesinlikle bir tesadüf değil, tam aksine çok bilinçli bir seçimin sonucu. İyi de bu on hisseyi diğerlerinden ayıran, onları bu senaryonun başrol oyuncusu yapan sihirli formül ne? Gelin şimdi bu başarının arkasındaki üç kritik faktörü mercek altına alalım.
İşte bütün sır bu üç maddede gizli. Düşen borçlanma maliyetleri, yabancıların gözünde artan değerimiz ve enflasyon muhasebesinin yarattığı sisin dağılmasıyla nihayet netleşen bilançolar. Şimdi bunları tek tek daha anlaşılır bir şekilde açalım. Bu benzetme durumu harika özetliyor, değil mi? Yüksek faiz şirketlerin sırtındaki ağır bir yük gibidir. iki bin yirmi altıda bu yük ortadan kalkınca o güne kadar faize giden paralar artık doğrudan şirketin kasasına, yani net kâra yazılacak. Bu kadar basit ve bu kadar etkili. İşte çarpan genişlemesi veya finans dilindeki adıyla re-rating denen olay tam olarak bu. Ülkenin notu artınca şirketlerimizin de notu artıyor. Yabancı fonlar diyor ki Türkiye artık daha az riskli, dolayısıyla bu şirketlerin hisseleri daha değerli olmalı. Bu da fiyatları yukarı çeken en güçlü motorlardan biri olacak. Tamam, potansiyeli anladık. Peki bu on hisse arasında şu an hangileri tabiri caizse kelepir fiyatta? Şimdi kuyumcu gözlüğümüzü takıp bu değerli şirketler arasındaki potansiyel iskontoları bulma zamanı. Bu tablo analizimizin en can alıcı noktalarından biri. Kısaca hatırlatalım. F bölü K, yani fiyat bölü kazanç oranı, bir şirketin fiyatının karına göre ne kadar ucuz ya da pahalı olduğunu gösterir. P D bölü D D, yani piyasa değeri bölü defter değeri ise fiyatının varlıklarına göre durumunu anlatır. İkisinde de rakam ne kadar düşükse o kadar iyidir. iki bin yirmi altı projeksiyonlarına göre bu oranlar sıralandığında dikkat edin, Sabancı Holding ve İş Bankası gibi devler listenin en ucuzları olarak nasıl da öne çıkıyor. İşte bu grafik aradaki değerleme farkını çok net gösteriyor. Bakın, Sabancı Holding ve İş Bankası'nın F K oranları üç dört bandında gezinirken listenin diğer ucundaki BİM'in oranı dokuzun üzerinde. Bu, ilk gruptaki şirketlerin ürettikleri kâra göre ne kadar iskontolu fiyatlandığının somut bir kanıtı. Bu gerçekten inanılmaz bir durum. Şöyle düşünün, borsada Türk Hava Yolları'nın bugünkü piyasa değeri yaklaşık üç yüz milyar lira. Ama sadece sahip olduğu uçak filosunun, binalarının, varlıklarının değeri bunun çok daha üzerinde. Yani borsada şirketin tamamını satın alsanız, şirketin sahip olduğu varlıkların toplam değerinden daha az para ödüyorsunuz. Aynen öyle. Bu anomali özellikle büyük yabancı fonların radarından kaçmıyor. Bir ülkenin bayrak taşıyıcı havayolunun varlıklarının altında işlem görmesi, iki bin yirmi altıda risk algısı düzeldiğinde en hızlı kapanacak makaslardan biri olarak görülüyor. Evet, geldik sona. Tüm bu detaylı analizi şimdi toparlayalım ve kendi araştırmalarınız için pratik bir yol haritasına dönüştürelim.
Özetle mesajımız net. iki bin yirmi altıda ekonomik şartlar lehimize dönüyor. Bu dönüşümden en çok faydalanacak olanlar faiz ve ülke riskine duyarlı şirketler. Özellikle bankalar ve holdingler şu an çok ucuz görünüyor. Ama unutmayın, bu analiz bir yatırım tavsiyesi değil, kendi araştırmanız için güçlü bir başlangıç noktasıdır. Sizin görüşleriniz bizim için çok önemli. Belki de bizim gözden kaçırdığımız bir noktayı siz yakaladınız. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, varsa sorularınızı yorumlarda mutlaka paylaşın. Gelin orada buluşup konuşmaya devam edelim. Eğer bu çalışmadan faydalandıysanız kanalımıza abone olarak ve o meşhur bildirim zilini açarak en yeni analizlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.